Evet arkadaşlar, şu anda tahmin ediyorum ki önümüzdeki yerleşim Olgunlar köyü olması lazım. Ee, köyün ortasında bu yol bitiyor aldığımız bilgilere göre ve ondan sonra artık patikadan, katırların ve yürüyüşçülerin geçtiği patikadan yolumuza devam edeceğiz. Şimdi yola çıkarken ee, grup halinde gideceğiz demiştim arkadaşlara. Birbirimizi kaybetmeyeceğiz. Göz temasında olacağız. Ee, ben buna uydum her seferinde. En azından en arkada gelen Uğur'du. Uğur'u bekledim. Ama az önce ben Uğur'un videosunu çekerken Uğur öne geçti. Zaten Erhan aldı başını gitti. Ve ondan sonra ben yalnız kaldım. E, yalnız kalmak bir problem değil. Ben hiçbir zaman grup disiplini gibi böyle katı söylemler içinde olan bir insan değilim ama burada yol gerçekten zor. Ve e, şu yükümü görüyorsunuz normalde benim taşıyacağımdan, yani benim hakkıma düşen yükten daha fazla. Bir kere uçağa yüklerken yükü e, Uğur'dan yedi kilo fazlam vardı yük olarak. E, yaş olarak da hepsinden bir hayli ilerideyim. E, buna mukabil e, yükü bölüşürken ben eşitliğe özen gösterecek şekilde bölüştürdüm. Ama Erhan sağ olsun e, bir sele borusuna bağlı bagajla gelmiş. Bir de sırt çantası heybe yok. E, dolayısıyla yeri kısıtlı. Bagajımdan kayıyor eşyalar dedi. Ve onun taşıması gereken ekmeği de ben aldım. Şimdi yolda benim yüküm kaydı. Bisikleti dayayacağım hiçbir yer yok. Bisiklet ayakta tutmak mümkün değil zaten. Ayakta mı tutmaya çalışacaksınız, yükümü düzeltmeye çalışacaksınız? Yani çok büyük zorluklarla bisikletimi düzelttim. Yükü yerleştirdim, tekrar bağladım. Ama bu böyle olmayacak. Şimdi Olgunlar'da onlar beni bekliyorlar muhtemelen. E, oraya vardığımda hesaplaşacağım. Yani ben böyle hesaplaşmaların yol üstünde yapılmasından taraf olan bir insan değilim. Ama burada hesaplaşacağım. Şunu söyleyeceğim. Herkes kendi yükünü alsın. Ben kendi yükümü taşıyorum. E, taşıdığım yükü ben kendi yiyeceğimi taşıyorum diyeceğim. Eğer artarsa alırsınız benden. Ama artmazsa ben önce kendime bakarım. Çünkü bu şekilde olmaz paylaşım. Yani hiç olmazsa tamam ben taşıyayım yükü ama e, yakın gidin. En azından benim böyle problemlerim olduğunda siz de bana yardımcı olun. Bir katkıda bulunun. Bu şekilde yoldaşlık olmaz. O zaman ben yalnız gelirdim buraya. E, yine aynı yükü taşıyordum. Yine ocağı ben taşıdığıma göre yine ocağı ben taşırdım. Çok çok bir litre fazla eve araba geldi. Bir yol verelim. Çok çok bir litre fazla bir ispirto taşırdım. O kadar. Fazla bir fark olmazdı. Merhaba, iyi günler, iyi bayramlar. Evet, araba da geçti yanımızdan. Evet, hadi bakalım şimdi hesaplaşmaya gidiyoruz.